Makinemi açıyorum. Tek ve çift doz hazneler sayesinde kahve ölçülerinizi belirleyebilirsiniz. Ben çift doz kullanacağım. Çift doz haznemi taktıktan sonra espressomu gönderdikleri kaşık yardımıyla koyuyorum. Daha sonra kaşığımın arkasıyla kahveme basıyorum. Espressomu kahve makineme kolayca yerleştiriyorum. Burada biraz su haznesinden bahsedeceğim. bir buçuk litre su haznesi bulunmakta.
Minimum ve maksimum su haznesinde belirtilmiş. Bardağımı aldıktan sonra çift doz kahvemi basıyorum. Şuraya bir bilgi eklemek istiyorum. Fincan ısıtma plakası sayesinde kahve fincanlarınız için ön ısıtma yapabilirsiniz. İlk önce sıcak kahve yapacağım için hiçbir tuşa basmadan yandaki düğmeyi çeviriyorum ve sıcak suyumu alıyorum. Sıcak suyum dolduktan sonra kapatıyorum. Bastığım espressomu sıcak suyuma ekliyorum. İsterseniz önce kahve sonra sıcak su da ekleyebilirsiniz. Diğer kahvemi sütlü yapacağım için köpürtme tuşuna basıyorum. Yandaki düğmeyi çeviriyorum. İçinde bulunan sıcak suyu başka bir bardağa alıyorum. Profesyoneliz. Cezvemle sütümü köpürtüyorum. Köpürtme işleminden sonra temizliyorum. Sütü köpürtürken biraz sabırlı olun. Detaylar açıklamada.